Arkadaşlar merhaba. Bugün mayasız karbonatlı kabartma tozu yani peynirli poğaça yapacağız. Öncelikle bir su bardağı sütümüzü kasemize, şeyimize koyuyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 tane yumurta, bütün yumurta. Yumurtanın bir tanesini sarısını ayıracağım. Bunu şöyle kenara koyalım. Sarısını ayırdım. Üzerlerine sürmek için. Ben bir çırpma teli getireyim. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Unutmuşum arkadaşlar. 3 yemek kaşığı taze yoğurt. Suyla karıştırıyorum. Karbonat tozumuzu aktifleşmesi için daha güzel. Bunun içine koyuyoruz.
Köpürmeye başladı gördüğünüz gibi. 3 yemek kaşığı yoğurdu suyla çözdüm. Bakın köpürdü. Şunu koyalım. Ben önceden elenmiş unumu koyuyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Önce çırpma telimizle hamurumuzu şöyle bir sıvı akışkanlığına şey yapıyorum. Ben unumu ölçmedim. Tahmini olarak siz koyun. Çok sert bir hamur olmasın ama. Evet. Spatula bulamadım. Onunla yapıyordum ben aslında. Olsun, sorun değil. Şuraya koyalım.
Yumuşak bir hamur yapalım. Bu tam ideal. Bunu iyice özleştirdikten sonra bir işlem daha var. Elimize biraz yapışıyor. Bu da yoğurttan kaynaklı. Şöyle birazcık tereyağım var. Şöyle şu kaşıkla alsam sanırım daha iyi olur. Şöyle bir yemek kaşığı. Hamurumuzu yoğurduktan sonra tereyağını katıp böyle yoğuralım. Margarinle de yapabilirsiniz. Ama sıvı yağla değil. Ve iyice yoğuralım. Kenarlarını temizleyelim. Hem hamur elimize artık yapışmıyor. Bu yağdan dolayı. Çok güzel oldu hamurumuz.
Evet. Ben de birazcık nefes darlığı var. Artık iri iri nefes alıyorum arkadaşlar. Benim kusuruma bakmayın. Şunları kaldıralım kenara. Unumuzu da kaldıralım. Şurayı bir sileyim. Her yeri batırdım. <laughs> Evet. Şöyle tezgahımızı unlayalım. Şöyle bir silindir yapalım da daha kolay ve eşit parçalar olsun. Şu kadar şu kadar yeterli. Bunlar bile çok büyük olabilir. Tabii ben büyük olanları şöyle içini açıp peynirli harcımıza koyacağız. Ben de kırmızı pul biber bitmiş. Karabiber kattım. Böyle de çok güzel oluyor. Biz kendimiz mandıracı olduğumuz için arkadaşlar, benim köy peyniri, yağsız köy peyniri kullanıyorum. Siz taze peynir de kullanabilirsiniz ama yağsız olsun, içinden çıkmasın. İsterseniz şöyle elinizi tezgahta açın. Büyük büyük seviyorsanız.
Bu şekilde kapatıyorum. İster avucunuzun içinde, ister tezgahta. Çok bereketli oluyor bu. Bunu böyle yapalım, beraber devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar hazırladım, yaptım. Şuralarına çatalla şekil verdim, kapattım. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Yumurta sarısı sürelim. Ben fırını 200 derecede 25-30 dakikada yapıyorum. Benim fırını biraz geç pişirdiği için. Susam kalmamış. Çörek otunu da pek sevmiyoruz. Ben seviyorum da aileden. İki tepsi çıkacak arkadaşlar. Hamurumun yarısı duruyor. Ben buraya kadar yaptım. Aslında bu yumurtanın içine birazcık yağ akıtsaydım parlacık olurdu. Daha da parlak olurdu. Şu aralara çatalım. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Mayasız, hem midenize de dokunmaz. Kabartma tozu. Eskiden annem yapardı. Karbonat katardı içine. O kadar güzel olurdu ki niye yapmıyoruz ben bilmiyorum. Keşke katsaydım bir çay kaşığı kadar karbonat. Evet, yumurtamız da yetti. İkinci tepsimize de yetti. Ben yumurtanın her şeysini seviyorum. Şöyle hepsini yapalım. Bu kadar. Bunu kenara alalım. Ben bir 10 dakika dinlendiriyorum. Fırına sürmeden önce.
Yumuşacık. Bundan şey de yapabilirsiniz, ekmek. Şunu içine yapa koyayım. Hemen avucumun içinde. Hamur o kadar güzel ki esnek. Bunları çatalla şekil verirken zaten düzeliyor arkadaşlar. <laughs> Niye böyle şekilsiz şekilsiz yapıyorsunuz demeyin. Şöyle masaya da koyayım. 5-10 dakika tepside biraz dinlensinler. Şöyle kendine gelsin. Şimdi mayayı, karbonatı, pardon mayayı dedim. Suyla, yoğurtla çözdüğümüz için bakın sanki mayalı gibi içleri, görüyor musunuz? Sanki mayalanmış gibi. O yüzden şimdi bunu böyle elimizle bastırdığımız için eziliyor. O yüzden şekil verdikten sonra tepside 10 dakika bekletin ki tekrar aktifleşsin karbonat, kabartma tozu pardon. Bakın. Çıtır çıtır çok güzel.
Peynirimiz de tam geldi. Bir gün de sizinle köy ekmeği yapalım. Maya ekşittim. Beraber köy ekmeği yapalım. Şimdi ben tepsi fırına süreyim arkadaşlar. Pişince tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. Yarım saat içinde poğaçalarım pişti. Çok güzel oldular. Biraz soğusun. Sıcak sıcak. Tabağımıza dizelim. İnanılmaz sıcak. Mis. O kadar güzel kokuyorlar ki. Vav vav. Neyse bunu çıkartamadım. Onu bıçakla bilahare çıkartmaya çalışalım. İnşallah beğenmişsinizdir tarifimi. Şimdi İçinin dokusuna bakalım. Oh, içi acayip sıcak. Mis. Tadına da bakalım. Çıtır çıtır arkadaşlar. Muhakkak bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Kolay gelsin. İyi günler. Allah'a emanet olun.